Merhabalar, ben diş hekimi Sinan Emre Şekerci. The Dental Talks platformunda ben de artık sizlerleyim. Geleceğin tamamen mikroskop ve dijital üzerine odaklanacağı fikrine sahibiz. Estetik tedaviler en çok ilgi duyduğum, en çok keyif aldığım tedaviler oluyor. Çünkü insanların tedavi bittikten sonraki mutluluğunu görmek sanırım beni bu mesleğe bağlayan en büyük zevklerden bir tanesi. Çünkü tedavileri yaparken ben insanların hayatlarına çok ciddi anlamda dokunduğumuzu düşünüyorum. Diş hekimliğine başlarken bazı tercihler bizim mesleğe bakış açımızı tamamen değiştiriyor. Facebook'ta genellikle akrabalardan yorum alıyorum. Instagram'da onlardan biraz daha uzağım ama yavaş yavaş şimdi Instagram'a da gelmeye ve ele geçirmeye <laughs> başladılar. Bugün yine üniversite sınavına girsem ilk seçeceğim bölüm diş hekimliği olur. Hayat bazen bizi bir yerlere sürüklüyor ve o sürüklediği yerlerden doğru şeyleri alabilirseniz sizi olmak istediğiniz yere doğru aynı zamanda çekiyor.